Selamlar. Evet canlar. Bugün sizlere geri dönüşüm videosuyla geldim. İftar sofralarımızdan kalan pide ve ekmeklerimizi değerlendirmek için. Benim pidelerim vardı. Küp küp doğrayıp buzluğa atmıştım. Ben onları çıkardım, fırına attım. Siz isterseniz fırınlamaya da bilirsiniz. Daha sonrasında üzerine salçalı domatesli tereyağlı bir sos yapıp pidelerimi ıslattım. Daha sonrasında et dönerlerimi üzerlerine yerleştirdim. Daha sonrasında tekrardan bir tereyağı eritip güzelce etlerimin üzerine döktüm. Ardından közlenmiş veya kızartmış olduğunuz biber ve domatesleri üzerlerine ekleyip yanına da yoğurtla afiyetle yiyebilirsiniz. Ben denedim. Güzel. Kıtır sevenler için güzel bir lezzet ama kıtır sevmeyenler fırınlamadan deneyebilir. Afiyet olsun.